Efendim bizim için şu an bayağı bir günaydın ki ben hatta hayatta bu saatte kalkmam <laughs> normalde. Saat sekiz buçuk gibi falan alarmla beraber uyandım. Yanımda sevgili Aydoğan var. Ve bugün bir lansmana gidiyoruz. Logitech'in Pop Keys, bir de ne vardı? Pop Mouse'unu görmeye gidiyoruz. Biz şimdi Aydoğan'la beraber eski iş yerimin sitesinde olduğumuz için sağ olsun Ersin abi bize arabayla lansmana götürecek. Biz de eski ofisime, Aydoğan'ın hala ofisi olan H V P'ye doğru yürüyoruz. Ersin abiyle bir şey yaparım. Videoya devam ederim. Direkt ondan sonra Logitech lansmanında görüşürüz. Vlog çekiyorum Ersin abi ama sorun var mı sence? <laughs> Ne bileyim böyle lansmana gider gittiğimde yani lansma konuşamadım da. Daha uyanamadım, vlog çekmeye çalışıyorum. Yani genel lansman ya abi. Bir şey yok yani. İki yarış kazanınca Aydoğan. <laughs> Evet, mekana giriş yapıyoruz. Selamlar, merhabalar.
İnsanlar harikasınız.
Günaydın. Sabah sabah enerji patlaması yaşıyorum. Aşağı, acayip güzel bir yer burası aslında da. Hmm. Elimde de şeyle kamerayla giriyorum. Şöyle şey yapayım bari. Merhabalar, hoş bulduk.
Kerem Enginar.
Evet.
Tamam, şey göremedim şu an, kusura bakma.
Burası Dada Kabaret. Merhabalar. Hoş buldum. Nasılsınız?
Maskeye can kurban ya.
Merhaba. Hoş buldum.
Can kurban ya.
Oo. E, Ozan Can Bey. Teşekkür ederiz.
Nasıl yakaladım ama.
Buyurun. Buyurun, beraber olsun.
Merhabalar.
<laughs> Direkt Logitech bastı arkadaşlar. <laughs> Ne haber abi?
İyiyim, sağ olasın. Nasılsınız?
İyi olsun. Ben vlog çekiyorum öyle, rahat olabilirsin.
Ozan Can'dan.
Bir şeyim yok yani.
İyi, güzel. Ne yapacaksın, yayınlayacak mısın?
Hı hı.
Tamam. Yenildim.
<laughs> Abi dediler ki bak hemen markayı yolluyor.
Yayınlayacağım demeseydin. Bir dakika şimdi dur.
Ya koskoca Logitech yeni ürün çıkar.
Şöyle.
Hemen ya. <laughs>
Nasıl keyifler?
Çok şükür abi iyi. Şöyle koyayım şunu.
Sıkıntınız yok. İyi bakalım. Sen iyisin Kerem.
İyi abi. Aynı. Geçen seneye göre ekonomik şartlar daha iyi olsaydı daha iyi olurdum.
Daha iyi olur.
Geçen seneye göre kötü çünkü işler yani. Daha az izleniyor, daha her şey daha az yani bu sene ama yapacak bir şey yok.
Ama o şey yani video tüketimini biliyorsun, o pandeminin etkisiyle herkes evdeydi falan.
Evet evet. Ya biz bir ara çok güzel ekmeğini yedik. Şimdi tam tersi oldu ekonomiyle birlikte.
Biz, biz de çok iyi ekmeğini yedik.
Tersi oldu biz. Abi abi felaket.
Şu an iyiyiz de hani.
<laughs>
Yetiştirebildiniz mi abi ya?
Ne?
Gerçekten webcam yetiştirebildiniz mi?
Yetiştiremediğimiz dönem oldu.
Oldu değil mi?
Hatta
Laptopçılar da öyle ya, yüzde otuz karlarla satmışlar. Yani.
tabii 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 yani onlar da normalde üç dört konuşulur hep. Ya kar olarak da. Webcam, headset ikisinde zorlandık.
Çünkü şey yani hani kamera iş konusunda kullanacağından Logitech. Başka bir şey o temiz görüntüyü, sesi vermiyor.
Tabii tabii. Yo yani şu anda da iyi satışları. Hala upgrade edenler var mesela. Yani pandemi zamanında ucuz versiyonda işini çözmüş. Ama şimdi yenisi, aynen aynen Pro'ya geçeyim modunda olanlar
Şimdi bir Pro'ya geçeyim.
Abi ben iki bin yedi ya da iki bin sekizde C iki yüz yetmiş almıştım H D.
var.
Hala onu kullanıyorum yani webcam olarak.
İşte bu istemediğimiz müşteri profili.
Ya ışık çok belirliyor webcam'de.
<laughs>
<laughs> Bu ölücü abi. Bir kere
Hayır abi bu ne?
Çalışıyor
almış eskiden.
sekiz
oğlum, ne yapayım ya?
Ee, bu
yıldır ne abi bu? Bir de
O kadar
ta
istek gelsin ya.
loyalty olmaz yani şey
Aynen
bu tarz şey
modele.
bir istek gelsin.
servise gönderip değiştirtmeye çalışacağım.
Bunun dört K Neo'su çıkmış falan diyeceksin yani.
Kanka dört K'sı çok pahalı şu an ama onların suçu değil. Döviz pahalı o yüzden.
Şu an Türkiye'de ucuz olan hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani.
İnsan hayatı.
Hayır şöyle, şu an Türkiye'de artık fiyat algısı yok.
Olabilir. <laughs> Evet, ben alışamadım yeni fiyatlara.
Mesela gidiyorum, aynen mesela gidiyorum bir şey alacağım, tamam mı? Yani o bu esprilere de dönüyor ya gerçek. Adam mesela bana bin lira dese
Ha evet evet tam onu
Evet.
bu
T V
diyecektim ben.
bin liradır yani.
evet.
Ya çaya elli lira dese niye bu çaya elli lira demem bir mekanda mesela.
Aynen aynen yani.
Burada öyleymiş derim yani.
Evet arkadaşlar, günlük ekonomiyle konuştuğumuza göre artık bir şeyler yiyebiliriz. Böyle bir kahvaltı yapmışlar değil mi Ozancan?
Ekonomiyle çok alakalı bir kahvaltı gerçekten.
<laughs> Hayır, o her gün artık bir ekonomi konuşuluyor ya, olay o.
Evet. Manda yoğurdu var.
<laughs> Ya oğlum.
Üzerindeki görüntüyü onların istediği şekilde yansıtacak yeni bir ürün ailesi bugün lanse ediliyor olacak.
Arkadaşlar sunum bitti. Ve öncelikle dilerseniz klavyeye bakalım. Yani tahmin edebileceğiniz gibi olaylar biraz tasarımda, farklı farklı renkleri var. Bu elimdeki siyah ve sarının hakim olduğu alanlar. İlginç olan konulardan biri şu yan tarafta emoji tuşları var ve kutu içerisinden ekstra çıkan emoji tuşlarını bunlarla değiştirebiliyormuşuz. Aynı zamanda benim beklemediğim, şaşırdığım bir diğer konu mekanik brown switch, yani kahverengi switchler kullanıyor ve dediğim gibi dört farklı rengi var. Zaten tahmin etmişsinizdir. Kablosuz olarak hem Bluetooth'la hem de wireless alıcıyla beraber çalışıyor. Tablette işte farklı şeylerde kullanabiliyorsunuz. Logitech'in Flow teknolojisi de var. Aynı anda farklı bir cihazlara bağlanarak o cihazlar arasında dosya transferi vesaire. Fare de yine aslında tasarımla öne çıkıyor. Şu ortadaki tuşa da isterseniz herhangi bir emojiyi veya direkt emoji listesini açan, farklı uygulamalarda farklı görevler gösteren işlevler atayabiliyoruz. Pebble serisine benziyor. Burada da görebileceğiniz gibi Bluetooth bağlantı desteğini ve cihazlar arasında geçiş yapacağınız zaman tuşu kullanıyorsunuz. Baya böyle minik, küçük bir şey. Şimdi farklı renklerini de göstereyim. Oraya devam edelim. Bir renk seçeneği de bu. Ayça çok beğenir bunları. Tam Ayçalık bunlar.
Evet, bir rengi de böyle. Daha çok, yani şimdi seksistlik yapmayayım yine ama ve doğal olarak daha çok kadınlara hitap edecek bir renk. Şurada da koymuşlar.
Ya niye bana?
Bir de böyle bir rengi var.
Biraz şey yüksek.
Arkadaşlar lansmanların güzel bir özelliği var. Bazen böyle tanıttıkları ürünü hediye ediyorlar ama niyeyse sadece mouse'u hediye etmişler bu sefer. Şöyle göstereyim. Klavye yok. Bu arada bizim şimdi Aydan çok iyi biliyor. Siz de iyi biliyorsunuzdur.
Bunu da söylemezsin ya.
Her şeyi söyleriz arkadaşlar. Bizim sektörde en yüksek katılım Logitech lansmanlarında olur. Çünkü genelde yani şimdi burada hani direkt tanıttıkları ürünü verdiler de en tepe mouse'larını falan veriyorlardı ve
Şimdi sarı renk, sarı siyah renkli olan klavye direkt çok satacak çünkü herkes bununla uyumlu almaya çalışacak.
Öncelikle şunu söyleyeyim.
evet.
Bu ürün bayağı iyi.
Bu arada <laughs> bu arada seti seti iki bin lira, çok emin olma
Bir de aslında bir özelliği daha var da.
Rengi bayağı iyi.
satacağından.
Ee, tuşları bayağı sessiz.
<laughs>
Ne özelliği var?
Bayağı şık.
Emojileri bayağı güzel.
Evet.
Bağlanma olayı da cihazlar arası bayağı
İşbirliği hashtagini şu köşeye
Bayağı bayağı iyi.
iyi.
bir yere ekleyeceğim.
Şu şuraya.
İşte şey incelemesi yapayım ben de.
Evet.
İşte burada bir e, şey var askıya asmak için mağazada. <laughs> Burada Silent Touch yazıyor. E, burada arkada tan- Türkçe tanıtma ve kullanım
Silent sessiz demek bu arada.
Güzel inceleme.
kılavuzu var. Çünkü biliyorsunuz ki Türkçe tanıtılması gerek.
Hiç kutuyu bile açmana gerek kalmadı gördüğün gibi.
Bu vlog mu?
Evet. Bu arada evet tam bak şu an vlogu kapatacağım.
Güzel.
Arkadaşlar bu bence çok değerli bir içerik. Zaten vlog ne kadar değerli olsun ama izlemesi keyifli mi?
Neredeyse de.
Böyle mesela yarın da Xiaomi lansmanı var. Onda da yapayım mı? Yoksa sen normal devam mı et?
Yap. Abi lütfen yap.
Bana aşağı yazın. Hadi kapat Onur.
Ben başka türlü çünkü şey yapamıyorum.
Hadi videomu kapat.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla
Aynen. Çana tıklasın.
Bildirimleri açmayı,
paylaşmayı, bildirimleri
Evet, hepsini yapın.
Kerem'in diğer Kerem'in diğer videolarını da izlemeyi unutmayın
açmayı lütfen unutmayın.
Aynen.
lütfen.
Şurada bir yerde video çık. Oradan benim bütün kanalı izleyin.
Oradan çektiğine göre şurada olması
Evet,
Ayrıca Ke
lazım.
her yerde olun.
Kenginar, Kenginar, et Kenginar Instagram son fotoya yoğunlaşalım.
Instagram aynen.
Son fotoya bu videoyu izleyenler son fotoya emoji yazsın.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.